Çin'le ilgili.
E, Çin kültürüyle alakalı e, çok orijinal bir kitap. Artık ağır çekimde gidiyorum çünkü onunla kavga ediyorum biraz. <laughs> e, yani seyahatler esnasında e, yatakta da başımın ucunda e, dönüp bakıyorum. I Ching diye bir kitap. E, kitabın I Ching.
Yi Ching.
İ Ching.
E, e, Değişimler kitabı. E, Book of Changes diye İngilizceye tercüme edilmiş. E, bin dokuz yüz yirmilerde, otuzlarda e, yirmi beş yirmi altı sene e, Çin'de kalan bir Alman sinolog var. Richard Wilhelm diye. E, bu şahıs bu kitap. Bu kitap milattan önce e, bin yüz, bin yüz ellilerde e, varoluşa gelen bir kitap. Yani
Sun
Antik
anonim bir kitap.
Tzu'dan sonra.
Çin'i. Biraz antik
Efendim?
Sun Tzu'dan sonra.
Çin'i anlatan bir şey.
Sonrasında çok önce.
Pardon önce.
Ben milattan önce, Konfüçyüs'ten de önce.
Evet.
Biz mesela Çin, Çin kültürüne ilişkin yüzeysel yaptığımız okumalarda e, yani Konfüçyüs adına yazılmış, hani Sokrates'in anlatıldığı gibi
İlk yani.
Çok daha
diğer analekler var. Analekleri hep okurduk. Daha sonra Çin kültürüyle ilgili kitaplar vesaire. Şimdi ama bu daha sonra benim hani varlığını gördüğüm bir kitap. Bayağı da kalın bir kitap.
Türkçesi yok anladığım kadarıyla.
Yok, Almanca'ya çevriliyor.
İngilizcesini söylediniz.
Almanca e, bu kitap ilginç de bir hikayesi var.
Siz Almancadan mı
Bu programdan sonra çevrilir
Yok, daha
okuyorsunuz?
herhalde kitap.
sonra bu e, Carl Jung'un İsviçre'de tabii Carl Gustav Jung, psikanalist, e, bu I Ching olayına, yani bu felsefeye muazzam merak sarıyor.
Carl Gustav Jung.
Onunla ilgili muazzam görüşleri var. Ve bir talebesine, orada ihtisas yapan bir İngiliz talebesine diyor ki ya bu kitabı şeye tercüme ettir. E, İngilizceye.
Hayırlı bir iş yapmış sayın.
İngilizce.
Ve bu adam on beş sene boyunca uğraşıyor. Bu kitabı İngilizceye tercüme ediyor. Birkaç tercümesi var ama en güzeli e, bu. Aslında tercümeyle beraber tefsir yapıyor. Yani e, çünkü hangi kavram hayatta karşılığı nedir? <clears throat> Bu kitabın özelliği şu, Çin kültüründe doğayı ve insanlığı anlatış var. Aslında e, Yang ve Yin dedikleri e, tamamlanmışla kırılmış olanın, hayatta zıttıyla var olan her şeyin bir araya gelişiyle hayat nasıl ifade ediliyor?
Birleş.
Şimdi derin felsefeye indiğiniz zaman nedenselliğe baş kaldıran, nedenselliği reddeden bir kitap bu kitap. Yıllar sonra Gazali reddediyor. Yıllar sonra da kuantum fizikçileri parçacık fiziğine bakarak diyor ki ya bu nedensellik burada işlemiyor diyor. Bu biraz nedenselliği bizim anladığımız şekilde yapmıyor. Jung bu kitaba şey vermesinin sebebi, çok değer vermesinin sebebi, kendisi ön sözünde uzun uzun yazıyor. Diyor ki e, yani e, doğada anlamlı olup ama sebebini ifade edemediğimiz çok sayıda olay oluyor. E, buna bir senkronizasyon adını veriyor. E, bir uyumluluk adını veriyor. E, buna Çinliler bu değişim kitabında e, Başka bir izah getiriyorlar aynı olaya. Ee, uzun uzun anlatıyorlar. Hegzagramlar var orada, şekiller. Ee, tabii bu derin bir felsefesi var ama bunu uzun yıllar Çinliler kendi geleceklerini okumada kullanıyorlar. Yani benim hayatımda ne olacak, gelecekte ne olacak falan diye.
Ha.
Şimdi tabii Çin'in kendine ilişkin iç felsefesini, yani burada benim için önemli olan hani anlatılan bilgilerden itibaren, yani üç bin yıl önce yaşamış insanların bu kadar analitik, bu kadar bir de paterne dayalı şekiller üzerinden, hegzagramlar ve trigramlar üzerinden düşünür durumda olması ve hayata ilişkin felsefeyi e, yani şeyden çağda, antik çağ daha antik çağdasınız ve bu kadar derin işleyebilmeleri.
Evet. Derin bir bilgi.
Yani bu, bu önemli bir şey.